iki,
İki,
üç,
üç, dört.
dört, beş,
Bitti. Bitti bitti.
altı. Dur bakalım nereye kadar gideceğim. yedi, sekiz, dokuz, on, on.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz e, ilk, öyle, ilk böyle bir tane bir şey var. Sonra arkadaşlar bu topu buraya koyacağız. Sonra arkadaşlar bu topu atıp böyle içine basket atmaya çalışacağız.
Evet.
En fazla yapan kazanacak arkadaşlar. E, süreli olacak arkadaşlar.
Yok, süre olmaz. O süre basit olur. Normal atacağız işte. Hadi bakalım.
Öyle de olur. Başla buyur.
İstersen onu kartlı yapalım.
Ona kartlı mı? Tamam olur.
Ha, onu kartlı yapalım. Şimdi özüm getirsin. Bize biraz alıştırma atışları yapalım. Topu bu şekilde koyuyoruz. Dur bakayım şimdi. Böyle yapıyoruz işte arkadaşlar.
Evet, getirdim arkadaşlar.
Biraz beceriksiz olduğumuz için.
Evet şöyle. Çek bakalım.
Aynı zamanda biz yeni seri başlatmıştık arkadaşlar. Hedefi Tuttur serisinin dördüncü bölümü.
Arkadaşlar ilk abiminkini çekiyorum.
Evet.
Pas.
Kaç pas. Güzel. Fena değil. Tamam, koy oraya. Evet.
Ben çekeyim. Pas.
Bu da pas. Evet. Ben yapamayacağım ama olsun.
Çek.
Olsun, olsun, olsun.
Bir.
Bir. Yeter. Yeter, yeter. Allah bereket versin. Şimdi atıyoruz. Şimdi bunu da ver ver. Allah.
Çok atıyorum.
Çok atacaksın zaten. Hafif atacaksın zaten. Hem hafif hem orta kararda atacağız arkadaşlar. O yüzden topumuz nereye gitti? Al bakayım özüm. Evet. Zaten bardağımız da ona göre uygun di- dizaynlanmış arkadaşlar.
Alınmıyor.
Evet, alalım artık o topu istersen.
Yok. Alınmıyor. Tut.
Şükür. Orayı istersen kapatalım, bir daha kaçmasın. Şimdi.
Ha gayret.
Zor arkadaşlar. Basit gibi gözükebilir ama.
Ya kolay.
Kime göre kolay ama? Kime göre kolay? Soktum. Yani şükürler olsun soktum yani. Devam.
Yedi.
Evet. Yap bakalım yedi. Bana şey yapıyor. Hadi bakalım. Sen gerçi dörde kadar iyi yapıyorsun ama. Evet. Özümle baş başa bırakıyoruz.
Bir. İki. Üç.
Dörde kadar süper.
Dört. Beş.
Abo.
Altı. Yedi.
Bak yaptı işte. Gördünüz mü? <laughs>
Evet. Çekiyorum senin adına.
Çocuk biliyor artık olayları.
Arkadaşlar normalde bu sıfır ama şurada iki artı iki yazdığı için iki tane.
Evet. iki tane. Özüm bana iki tane kitledi yani. Ne kadar beceriksiz olduğum bir daha ortaya çıkıyor şimdi.
Saymadım. Bir.
Bir. Bir. Anca bir zaten arkadaşlar. Daha fazla olur mu? Olmuyor.
Bir sekiz gelseydi.
Yapamayız zaten. Ben direkt pes ederim yani.
İki.
Pes ederim.
İki.
Al topunu. Buyur başlayabilirsin. Kamera görmedi. Heh, tamam. Tamam gördü.
Bir. Sekiz. Şom ağızlıyım ben biraz.
Evet. Benim işim bitmiştir. Baktık yapamıyoruz. Özüm kazanmış olacak bunu.
Arkadaşlar Joker hakkımız var.
Bir.
Olabilir ya.
İki. Üç. İnşallah görüyordur kamera. Dört. İnanmıyorum. Nasıl yaptım dörde kadar? Tekte attım herhalde dördü değil mi? Dört. Değil mi? Tekte hiç kaçırmadan dörtte dört yaptık herhalde.
Evet.
İnanamıyorum şu an. <laughs> Alıştık, ısındık ya.
Beş.
Girerdi de. Biraz yamuk kaldı, girmedi.
Altı.
Altı. Peh be. Altı iki tane kaldı. Pes edeceğim dedim, bakın etmeyeceksiniz. Sonunuza kadar savaşacaksınız, zaferle ayrılacaksınız.
Hadi.
Belli bu zaten. Bak. Tam net giriyordu ya. Tüh. Sıkıntı yok. Yapacağız. Kazanacağız. Özüm sen niye korkuyorsun? Senin tepene atmayız ki.
Gene oraya gitti.
<laughs> Korkuyor korkuyor. Tamam alalım biz onu. Yine arkadaşlar.
<laughs>
Altı tane yaptık. Altı tane mi yaptık? Kaç yaptık?
Altı.
Ha, iki tane daha kalmış arkadaşlar.
Bu zevkliymiş arkadaşlar. O yüzden fazla kart çekiyoruz. Normalde bu Normalde biliyorsunuz arkadaşlar bu seride üç dört tane kart çekiyoruz ama zevkli olan yerler olduğu zaman biraz uzatabiliyoruz.
Tut. Hadi.
Girmedi. <laughs> Öyle girseydi saymazdım bu arada. Biraz hile olurdu.
Yedi.
yedi yedi yedi.
Çok güzel. Ben
Ben naneyi yemesem keşke. Yedim ama. Yedim ama başka bir şey yedim yani.
ben bunu alamam.
Tamam. Alalım iki dakikada istersiniz. Ee, alalım mı? Alamıyorsan ben alayım yani. Aldık mı? Ha, almışız. Şimdi devam edelim.
Hadi.
sekiz. Biraz zor oldu ama başardık. Ne geliyor?
Altı.
Yaparsın. Havada karada yaparsın. Hatta ayarlayalım senin topunu ve başlayalım. birde bir. ikide iki. üçte üç. dörtte dört. beşte beş. altıda altı. Özüm alıştı buna. Ben bir beş bekliyorum.
Dokuz.
<laughs> Olsun hadisi. İnşallah terstir diyeceğim ama altı olmaz. bir. bir. Hepsini oraya atıyoruz. Bir şey koyalım oraya bari. Bir şey koyalım oraya. Ver ver, öyle niye attın ya? Şöyle atayım. iki. üç. dört. beş. altı. Aman yarabbi yedi. yedi. Gitme oraya, izin vermem. İzin vermem. <laughs> Topu da engelliyorum bu arada. Hem bunun uğraşayım hem top gitmesin diye.
Sekiz.
Ah be, bir tane kaldı. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Atmam ben sana, niye atayım?
Dokuz.
Tamam dur abi. Biraz iyileşme var mı Özlem?
Bir.
Evet. Yapmasan da olur ama <laughs> format gereğince yapacağız. Format bu çünkü. Format ne diyorsa onu uygulayacağız. Bir. Ben bunu yarım da yok canım, bir sayıyorum tabii ki.
Hiçbir şey çıkmadı.
Evet, kimin de o?
Senin. Arkadaşlar bende üç geldi.
Sen başla bir. Başla.
Tut bunu.
O kartları ben alayım.
Bir.
İki.
üç.
Üç.
Şimdi ben çekiyorum. Bakalım ne geliyor.
Üç.
üç geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz üç. Buyurunuz. Atıyoruz.
Bir.
bir. Aman iki oldu galiba.
Yok bir.
bir mi oldu? Ha bir oldu. Doğru doğru doğru. iki değil. iki.
Üç.
üç. Tamam devam.
Pas.
Az tamam.
Bir.
Yapılır.
Yap. Bana pas geldi.
Sen yapıyorsun. Ha, sana pas mı geldi? Ben mi yapıyorum yine? Yani atarız herhalde tekte de.
Dokuz.
Evet. <laughs> Hadi bakalım. dokuz geldi. Haydi yapıştır. bir de bir. iki de iki. üç de üç. dört de dört. beş de beş. altı da altı. yedi. Tamam. altı.
Sayılmıyor.
Sayılmıyor. sekizde yedi.
Yedi.
sekizde yedi oldu. Evet.
Dokuz tane olacak.
Hayır. dokuz, sekiz.
Sekiz.
Olsun, bitti. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Arkadaşlar maç var. Yapacak bir şey yok buna.
Altı geldi.
altı mı geldi?
Evet.
Evet. Gürültüler geliyor, ona yapabileceğimiz bir şey yok. Evet. altı yapacağız. bir iki üç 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 oldu. dört. Tamam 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 tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Nerede topumuz? Allah. Ben bunu alamayacağım. Uzun al bakalım.
Nerede?
Altta orada. Ay kolum ağrıdı.
Oy.
<clears throat> Güzel.
Arkadaşlar ayağımı sokuyorum.
Evet. Arkadaşlar biz topu hızlıca bir alalım gelelim tekrardan arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Atıyoruz bir tane daha.
<laughs>
Hayır hayır hayır, izin yok, izin vermem.
Hadi son.
Onu da atacağız. Dur, paniğe yer yok. Girsene oğlum, gözünü seveyim.
Ah!
Gitmez.
Oy.
Gidemez.
Heh.
Evet bitti.
İki.
Yaparsın. Hadi kartlar bitene kadar. Bir. Evet. Tamam devam.
Hmm.
Evet, devam ediyoruz. Tamam. Şov yapma, şov yapma, şovu kesme. Şimdi
Tamam alır.
iki tane daha kart çekelim. Bitirelim. İki tane
İkiden fazla var, al bunları.
iki tane daha çekelim, bitirelim. İki tane daha açacağız. Kart bitene kadar dedim ama çok uzun olacak. İki tane daha çekelim ve bitirelim.
Ar- arkadaşlar.
Evet, bitirelim. Biz de bu eziyetten kurtulalım yani.
Kaç gelmişti bana?
Bitiyor arkadaşlar.
Kaç gelmişti bana?
Sen yaptın, iki geldi en son sana.
Ha doğru. Sen
Evet. Şimdi ben bir tane daha aldım.
şöyle. Beş.
Evet. Bu benim son şeyim. Özümle de birlikte iki tane oluyor. Evet. Beş. Özüm sen de seç istersen bitirelim.
Ben karayım iyice.
Tamam, karma zaten bir tane kaldı ya. Hadi bakalım. İstediğinden al bakalım hangisini istiyorsun.
Bir.
Evet. Şimdi ben kaç taneydi?
Beş.
beş ve bir.
Takas edelim mi?
Bakalım.
Sen bir tane ya. Sen bir tane.
Hayır, adalet bu. Adaleti yıkamayız.
Bir.
bir. Bir herhalde. <laughs> iki.
İki.
Üç.
Üç. Dört.
Dört. Beş.
Bitti. Bitti bitti.
Altı. Dur bakalım nereye kadar gideceğim. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On. Wow. Bu arada böyle bir challenge yapacağız arkadaşlar. En fazla yapan kazanacak ama bunu süreyle yapacağız.
Bir tane geldi bana.
Evet, bir tane. Evet. Bravo.
Arkadaşlar size bir şey
Şov bu kadar arkadaşlar.
Yok bir dakika bir dakika. Şöyle.
Hmm.
Hop.
Hmm. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Ben oturayım şuraya. <laughs> Ha, öyle olacak mı acaba bakalım. Evet arkadaşlar, poz, nizam, her şey var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda dediğim gibi arkadaşlar, ee, en fazla içine bakalım ne kadar top attıracağız.
Arkadaşlar böyle kafamızda şöyle tutup basket atma da olabilir.
Hayır. Şöyle yaparız. Bunu alırız kase içi. Öyle bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Kasenin içine topu attıracağız ama bunu süreli yapacağız tabii ki de.
Evet. Bir sonraki videomuzun konsepti bu olsun bence. Formatımız bu olsun. Evet. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Bir sonraki
Böyle durdu.
bitiremiyoruz. Bitiremiyoruz.
Ay topumuz gitmiş.
Evet, topumuz gitmiş. Evet, videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar.
Özüm topu alacak da gelecek de. Ben bitiriyorum. Geldi. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
En başta yaptık onu zaten diye düşünüyorum. Unutmayın.
Arkadaşlar artık hemen hemen beş yüz abone olacağız. bir K'ya doğru gidiyoruz. bir bin.
O zor olur biraz. Biraz zaman alır. Bir, bir dokuz ay on ay olur yani.
Böyle arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Sonraki videolarda
Görüşmek üzere. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
yaban mersini
yaban mersinli, ee, sonra şekersiz böğürtlenli bir şey içeceğiz.
şekersiz, başka ne yazık? Evet. Bakın burada gözüyorsunuz. Bu şekilde içiyoruz.
Arkadaşlar şu içindeki tanecikler yeniliyor.
Hmm.
Böğürtlen gibi bir şey.
Direkt ağza geliyor. Hmm.
Makarna mı yaptın? yüz lira verecektin ya.
Ee, ee.
yüz lira fazladan istedim. Onun borcu.
Ha, al sen bunu al, ben borç değil bu, al.
Borcu.
Al parası. Al paranı.
Borcunu ödüyor.
Borç değil o. Al onu.
Ben de.
Ben
O karne hediyen. Teşekkür getirdin ya ondan.
O, o senin o, al.
Teşekkür mü kız? Özür, Elçin. İyi, aferin. Şey, he.
İkinci dönem takdir bekliyor.
Ona göre bak aldık skuturu ne dedi? Bu ne dedi skuturu alırken?
Bir sene boyunca hiçbir şey istemiyorum dedi.
He.